Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün yanımda Elif var. Elif.
Merhabalar, merhabalar.
Bugün P arkadaşlar P K X D'nin yıl dönümü bugün.
Evet, biz de ona uygun kıyafet hazırladık.
Evet. Saçımı ilk defa altın görebilirsiniz. Labubu çantası aldım on beş bin liraya.
Arkadaşlar sevimli canavarlar diyor. Aslında onlar labubu.
Evet arkadaşlar, bize labubu çıkmadı. Oyuncak ördek miydi Elif o?
Ee, oyuncak kuş.
Oyuncak kuş çıktı. İkimize aynı çıktı. Ama biz sevimli canavarlar yani labubu istiyorduk.
Ben balon köpek aldım. Bir de konfetti tavşan aldım, birleştirdim. Çok tatlı görünüyor.
Şu an sen onunla uyumlusun. Ama ben paramı çok harcamayacağım.
Evet.
Ben de bir evcil hayvan. Arkadaşlar bu arada siz şunu biliyor musunuz? Elif sana söyledim mi? Binek ayıcık aldık. Elif'te binek uyku ayıcığı var. Bende de binek umut ayıcığı.
Ama benimki parlamıyor mecburi. Olsun, en azından da ayıcığımız var.
Parlasa güzel olurdu ama.
Olsun, buna da değer. Hadi gel bakalım Sadık Dost takas etme portalına.
Dur ya dur dur benim videom. Sen bana sordun mu?
Yo.
O zaman şey robota gel.
Işınlansak daha mantıklı değil miydi?
Doğrudur. Işınlandım. Sadık Dost portalına gidelim hadi.
Aa, bir saniye, hemen bir taktik yap.
Benim videoma ışınlan, benim videom. Yani benim videoma diyorum ya, benim dünyama.
Tamam, ışınlanırım.
Arkadaşlar şunun tipine bakın. Aa, dur hata oldu, lütfen tekrar.
Ben bir deneyeyim mi girmeyi?
Hayır hayır şimdi girtiriyor.
Tamam.
Biraz bekleyelim.
Ziyaret et git.
Aha tamam.
Ay bardak.
Binek sırlar ayıcığı var burada Elif. Elif.
Ah. Şey, su içiyordum da.
Aa ne oldu ya?
Allah Allah. Şey, az önce
Oo labubu.
az önce biraz sürttürmüş olabilirim. Ama o da birazcık. Suyum bitiyor.
Blobumu koydum ilkten Mega Dino. Blob der işte. Sarı uzaylı blob mu? Olur. O sevimli canavar yani labubu hem de birinci seviye.
Ah. Su gibisi yok. En sevdiğim içecek su. Yani öyle.
Su hariç benimki çay.
Ay, çay hayranıyım.
Binek labubuya umut ayıcığımı vereyim.
Ha, ışınlanıyorum artık. Hele şükür.
Mars. Mars P K X'de. Arkadaşlar ee,
Pikachu.
Şey, şöyle numaramı da göstereyim. üç yüz sekiz ve e, adım da hepsi büyük ve birleşik Hakan yedi yüz kırk sekiz.
sekiz. kırk sekiz. Ezberledim ben de artık.
E, bu olmuyor.
La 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 la.
Oldu mu ki? Çok yanlış bir şeylere tıkladık. Fotoğraf falan çek.
Evet, çok.
Arkadaşlar benim bir taktiğim var, onu deneyelim.
Evet. O taktik hep işe yarar. Şu an sinirim bozuk.
Arkadaşlar bu videoya üç like gelirse <laughs> Brawl Stars videosu gelecek.
<laughs> üç like.
Hı.
Bazen dört like falan oluyor. Sen niye üç yapıyorsun?
Dur daha ziyaret etme.
Üf, tamam ya. Bazen Mete'ye bir kelime diyorum ama onun kanalı olduğu için şu an söylemeyeceğim.
Benim kanalımda normalde söylüyordum. Ben de senin kanalında söyleyeceğim.
Tamam. Ne dediğimi benim kanalımda kendim mi söyleyeyim?
Evet, kendi kanalında söyle.
Hmm, şimdi bunu çocuklar izliyordur altı yaşında. Yaktın beni Mete, yaktın. Neredesin?
Canlı yayın da yapmayı düşünüyorum ben.
Bugün iki video atalım mı seninle? Online. O
O sevimli canavar.
kütleme sesini duydunuz mu?
Duymuştur belki.
Lardır. Belki de sen daha mantıklı değil mi?
Hadi sevimli canavar. Hayır ya. Tam ayıcığımı vereceğim hadi.
Ay düştü.
Dur. Tam hadi ayıcığımı vereceğim hadi.
Ayıcığın. <gasps> Binek doğa.
Ne oluyor?
O birlik ayıcığı hem de binek. Ben biraz daha kasabilir miyim?
Arkadaşlar değişik bir şeyler oluyor benim P K X'ten de.
Bazen bende de öyle oluyor. Bazen değil, hep oluyor resmen.
Sen, senin dünyanda gün ışığı ayıcığı var mı?
Bir, sen, senin dünyanın ışınlanım ben. Bir de yanında sana bedavaya şey vereyim. Tamam.
Benim P K X'ten de bir şey oldu da.
Binek doğa ayıcığı vardı. Onaylayayım mı?
Onayla.
Lütfen onayla. Zeynep. Şey. Hmm, bende yok.
Hmm. Aa, ben de Zeynep'le takas ettim ama olsun.
Bende yok. Ama bende uyku ayıcığı var. Onda da doğa vardı. Uf, reddetti.
Zeynep değil mi adı?
Evet.
Dur.
Hayalim. Hayalim.
İyi sen bilirsin. Umut ayıcığını kaçırdın.
Benim ayıcıma hayran kal. Hayır. Tabii ki de hayır. Kesinlikle hayır. Huysuz ayıcık diyor ya. Benim de uyku ayıcığı daha ismini bilmiyor. İsim bilme <laughs> diyeceğim. Bence adil. Partici Doğan adil.
X X A. Elif sence onaylayayım mı?
Kesinlikle hayır. Değerli mi sandın?
Ama doldurayım. Yaşlı ayıcık mı?
What the what the face?
Ee, şey pardon ya pardon.
Biz ona şey what the face.
Takasını neden reddediyorsun?
Zeynep mi adı?
Hayır Ahmet. X X Ahmet.
X X Ahmet.
Bak burada.
Tam onun kimliği bende. Takası yapıştırdım.
O yaşlı ayıcık mı? Binek yaşlı ayıcık. Olmaz. Ama şimdi olur.
Ya. Aa. İşte birleştirebilir.
Hmm.
Akıl var, zeka var.
Hayır mı?
Birleştirmek istemiyor demek ki. Hmm.
Polis köpeği antrenmanda. Kuru kafa antrenmanda.
Polis köpeği antrenmanı değil.
Ha, hayır hayır polis köpeğini şey vermeyeceğim. Rengi.
Rengi.
Umut ayıcığı mı? Yok ya seninki binek mi?
Ee, evet arkadaşlar, arada sıra o birlik ayıcığı toplanmış. Ben de e, ayıcığımı getireyim de.
Aralarını bozacağız.
<laughs> Aynen.
Ee, Maya gibi giyinmiş, adı da Özgüç T V.
Ee, saç.
Gel seninle sadık dost takas edelim. Seviyen yüksek çünkü.
Ben de geldim.
Dur ben onunla takas edeceğim.
Bekle ben Zeynep. Baby shark, baby shark. Binek ayıcığı mı?
Ya sus artık ya Allah aşkına Maya. Yok yani saate diyeceğim seni. Aa siyah tek boynuzlu at mı? Şimdi ona bakarsan bak.
Ben bence adildi. O kaçırdı. What the fuck?
Yaşlı ayıcık demek istiyorum.
Yok waffle ayıcı. Ağır kabul etmiş.
Ya buradaki tüm sadık dostlara ben zaten sahibim ya.
Bak onun karşılığında sana blobu veririm.
Levi.
Aa, kalp mi atıyorsun? O zaman onayla. Hadi.
<laughs> O zaman ona, o zaman onayla değişik.
Yok ya.
Efsanevi ne ver? Stitch. Yes be, Stitch verdi. O partici Doğan varmış. Onda ondan dolayı efsanevi verdim. Ya da sen en değerlilerini hak et.
Hadi.
O bana bir tane de yaygın verdi. Sana da.
Of.
Hmm, hayır. Kesinlikle hayır. Kabul et.
Farklı bir sadık dost mu istiyorsun? Ee, ne diyelim? Gri Sultan Papağanı.
Uyku
Al sana farklı ya, yeter ya. Süre dolacak.
Uyku ayıcığı mı?
Sen Zeynep'le mi takas ediyorsun?
Hayır. Onlar...
Elif sesin buraya kadar geldi, ağzını kapattın ama.
Arkadaşlar bu kişi beni e, affedersiniz
Adı ne adı?
adı of
Ha tamam tamam dibimde. Bilgi kayıcı alan kişi.
tilki verdi çok. Ay, ayağım kaşındı.
Sonra desene uyku ayıcığına.
Benim
Asabım bozuldu.
sonra hayır diyor, reddettim. Yani artık yapacak bir şey yok. Hakkımdı bu. Doğru olanı mı yaptım, yanlış mı? Baskı uyguladı bayağı bana. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Elif bu kişi miydi?
Evet. Ona what the fitted ayıcığı var.
Hı, blob.
Yani yaşlı ayıcık.
Ben de diyorum onu takas etmeyi deniyorum de.
Hmm. <laughs>
Var mı? Fluff. Bende yok. Ama daha iyileri var.
Var. Evet.
Sana göstermek istemiyorum ama. Sırlar ayıcığı mı?
Nur mı?
Bende yok ama özellikle bende umut ayıcığı yok.
<laughs>
Hem de binek.
Aynen.
Ya binek, binek mi bu ayıcık?
Bilmiyorum.
O Özgüç T V <laughs> ben de tak. Merak etmeyin, gerçek yani orijinal Özgüç T V değil. Orijinal var sadece.
Ya biri bizi uçuruyor. Dur o kılıçtan bende de var ya.
Ben de senden bekleyeyim o zaman.
Hı. Sıra bende. Uçurdum. Herkes uçur.
Uçtu mu? Uçtu gökyüzüne.
Herkesi uçurdum. Pat koltuğa düştüm hem de.
Efsanevi tek boynuz verdi. Karşılığında tada!
Ya o kazıkçı ya, boş ver sana.
Özgüç T V. Ee, tamam. Arı vereyim. Arı. Ya da şaka şaka ya. Hadi. Ee, ee, ee.
Ya doğaycıyı karşılığında vereceğim.
Gri Sultan Papağanı anne.
Zeynep bak bende top havuzu var. Yani umut ayıcığı.
O kazıkladım.
<laughs> Kazıkladım.
Yaygın ve şey verdim, sıra dışı. Aldım efsaneviyi. <laughs> İki tane oldu. Siyah tek boynuzumdan iki tane oldu Mete.
Doğa ayıcığı verdi. Alacağım mı ki? Alabileceğim mi ki?
Ee, manda ko.
Bir de manda verdi.
<laughs> Ya.
Hmm. Onayladım gitti.
Gıcık mıdır nedir?
Bak yerinde olsam onaylardım. İki efsanevi var. Bir de Blob'un tarihi geçti.
Aynen tarih. Son kullanma tarihi geçmiştir.
Zeynep.
Zeynoş. Zeynoş.
Yeter be.
Yo. La bu bu la bu bu. Bu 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 bu. La bu.
Adını bir tanem koymuş bir de.
Bir tanem benim kurban oldum ben. Ya hayır, sevimli canavar istiyorum. Sevimli canavar diye dileneceğim yoksa.
Arkadaşlar çok iyi giyindik.
Ben de giyindim.
Aman herkesten yalnız bir yere gideceğim. Bıktım sizden ya.
Benden de mi?
Ee senden de.
Anası. Parti. Hayır. Kesin öpüyor beni, öyle etkilemeye çalışıyor. Ben kanar mıyım? Tabii ki de kanmam.
Sen de ım, siyah tek boynuzlu at ver. Elif.
Aa, hayvanını geri istiyor.
Maya mı bu Özgüç T V mi? Özgüç T V'ye bakar mısın?
İkisinin karışımı.
Özgüç T V'ye baksana bugün aktif mi? İki dakika.
Hmm.
Zor geldi.
Video çekiyoruz. Değildir Elif. Zaten o kıyıda online yazardı.
Arkadaşlar çünkü Özgüç T V bizim arkadaşımız.
Evet.
Yani arkadaşımız olduğundan biraz kendimizi şanslı hissediyoruz.
Ha, hiç zengin değiliz. Binek umut ayıcığımız veya binek uyku ayıcığımız yok.
Ee, susabilir misin?
Neden ki? Arkadaşlar siz de benimle arkadaş olmak isterseniz istek gönderin. Bir daha söylüyorum, numaram üç yüz sekiz. Ee, şey oyunda adım da hepsi birleşik, hepsi büyük harf, bir de Hakan yedi yüz kırk sekiz.
Ee, hatta biz belki size hediye verebiliriz. Yani belli olmaz.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada ben de söylüyorum adımı şimdilik. Benim adım e, hepsi büyük Arven. E, numaram da seksen üç kırk beş bitişik ve büyük.
Bir kağıda not alın.
<laughs> Ya da zihninizde tutabiliyorsanız tutun.
Ben tutamıyorum.
Sağlık dostunun gelişimi hazır mı?
Ben de bakacağım, ne olur ne olmaz.
Aa, aa çok tatlı diyecektim de bu tip ne?
Oo. Reklam izleyecektim de şimdi video çekiyorum.
En iyisi izleme. Oo, Eylül'de
Arkadaşlar buraya bir tane seçelim.
o belli kayıcığım var. on dokuzuncusu.
Ah be, reklam. Arkadaşlar şimdi pet shop'a gidip e, birkaç tane pet alacağız.
Ee, ben alamayacağım.
Ne kadar param var? E, iyi yedi tane alabiliyorum. bin lira mıydı onlar? bin iki yüz müydü? bin iki yüz ya.
Sen süre alabiliyorsun.
Belki hepsi bedavadır, ne olur ne olmaz.
Yok. Of, of.
Pet Shop'a geldik arkadaşlar. İş.
Arkadaşlar hiç kimse bize takas etmek istemiyor.
Evet ya.
Ezik değiliz aslında.
Bunda domuz var mı? Ee, bunu alabilirim.
Biz domuzu sevmiyoruz. En sevmediğimiz hayvandır bizim.
Evet. Bunda beyaz tavşan mı? Domuz yok. Oo bak bu petten bir sürü alabilirim.
Hangi pet o?
Bundan beyaz tavşan var. Tek boynuzlu at falan var. Bak ben bundan alacağım bir sürü.
O zengin olursun.
Şimdi bana ne vereceksen verebilirsin.
Bu kadar aldım.
Hoppala.
Tamam, bu pet bende var ama açmayacağım. Burada yaban domuzu var, bunu geç.
Evet, bitti bende.
Bir de bundan alalım.
Hatta sana koala değil de binek tilki vereyim. Ne?
Şimdi arkadaşlar beni e, zengin yapacak şey aha da burada. Bak arka, bakın arkadaşlar ya beyaz tavşan ya sultan papağanı. İnşallah şey tek boynuzlu attan verir. Fotoğraf çektim attım.
Fotoğraf çektin.
Yani galerime attım.
Şu an galerinde.
Evet.
Vay.
Ne var ya?
<laughs> Öyle demek istedim. Oo, adını bilmediğim bir şey yani ne?
Bakayım arkadaşlara kimler aktif? Funny Elephant.
O Doberman kaliteli mi ki? Şaka yaptım, şaka.
Tamam. Doğa T V. sıfır gün önce aktif.
Doğa T V. Benim kuluçkamda ne var ya? Hiçbir şey yok. Benim kuluçkam bomboş.
Aa, Badem yirmi iki var ya. Bir gün önce oyuna girmiş.
Ama ben onu bitirdim.
Neden?
Bitirdim mi bilmiyorum. Dur bir bakayım. Aa, bitirmemişim. Ama Lily üzgünüm.
Dursun ya. Pet konusunda yardımcı olur.
Ha tamam.
Arkadaşlar be-, beni anlayan anlamıştır.
Aynen.
Elif ünlü oldum Elif.
Ay çok ünlü oldum Meteciğim, Meteciğim.
Oraya bakma işte Hakan. yedi yüz kırk. Yani Mete oraya bakma. Öbür taraftan da çek dur.
O zaman P K X'de niye karakterin adını Mete koymadın?
Kendime diyorum.
Allah'ım bu şey.
E sen niye o zaman? Bak şifreni söylerim takipçilere.
E nereden bilecek o zaman tablet mi?
Ee, ünlü YouTuber olunca bazen takipçilerinle buluşunca tabletini de götürünce P K X'de oynarken senden gizlice ayıcıklarını alırlar sen e, tuvalete gittiğinde.
Ya sen çılgın mısın nesin, ne biçim hayal kuruyorsun?
Her neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.